Herkese merhaba arkadaşlar. Dizici Bayan kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla sizlerleyim. Sizler için yakışıklı oyuncumuz Murat Yıldırım'dan ve güzeller güzeli eşi İman Elbani'den özel paylaşımlar hazırladım. İkilinin yepyeni görüntülerinden, muhteşem çiftimizin muhteşem paylaşımlarından, aşk dolu görüntülerinden kanalımda paylaşıyorum. Yaptığım paylaşımlardan anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımı izlemeye devam edebilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.